Gece yarısı acil serviste alarm çalıyor. Genç bir kadın nefes alamıyor, yüzü hızla şişiyor. Paramedik, adrenalin otoenjektörüyle odaya koşuyor. Doktor hızlıca talimat veriyor, klinik eczacı ilaç stoklarını kontrol ediyor. Saniyeler içinde karar verilmeli. Adrenalin hayat kurtaracak mı? Adrenalin, anafilaksi ve ciddi alerjik reaksiyonlarda ilk ve en önemli tedavidir. Klinik eczacılar ve doktorlar için doğru zamanda, doğru dozda uygulama hayati önem taşır. Gecikme ölümcül sonuçlara yol açabilir. Ana endikasyonlar: anafilaksi, ciddi astım krizi, kardiyak arrest. Kontraendikasyon, gerçek alerji dışında yok ancak kalp hastalarında dikkatli olunmalı. En sık hata, uygulama gecikmesi ve yanlış doz. Uygulama otoenjektör uyluğun dış kısmına, kas içine tam olarak yapılmalı. Doz, yetişkinlerde sıfır nokta üç sıfır nokta beş miligram, çocuklarda sıfır nokta bir miligram kilogram. Doz aşımına ve yanlış uygulamaya dikkat. Adrenalin hızla etki eder. Damarları daraltır, kan basıncını yükseltir, bronşları genişletir. Etkisi kısa sürer, tekrarlayan dozlar gerekebilir. Eczacılar ilaç stabilitesini ve son kullanma tarihini kontrol etmeli. Yan etkiler: taşikardi, hipertansiyon, aritmi, anksiyete. Klinik gözlem şarttır. Her uygulamada ekip çalışması ve hızlı karar başarıyı belirler. Unutmayın, adrenalin doğru zamanda ve doğru dozda uygulandığında hayat kurtarır. Klinik protokolleri düzenli gözden geçirin, pratikte güncel kalın. Tüm sağlık profesyonelleri adrenalin uygulamasına her an hazır olmalı. Bilgi, pratik ve ekip çalışmasıyla her saniye hayat kurtarabilir.